Bu arada ADHD ile ilgili, Dehb ile ilgili bazı şeyler yazıp duruyorum. Ve biri de demiş ki nasıl düzeliyor peki dikkat dağınıklığı, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu? Şöyle, literatürde aslında dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu yeni bir konu. Yani hani 300 yıllık bir konu değil bu, anlatabiliyor muyum? Hani şizofreni gibi. Dolayısıyla terapilerde de aslında buna pek bakılmıyor ve travma üzerinden bakılmıyor. Yani davranışçı ekolle halledilmeye çalışılıyor ki gerçekten meditasyon ADHD'ye, DEHB çok iyi geliyor. Ama meditasyon dışında her şeyin bir de travma kısmı var. İnanır mısınız, her şeyin var. Gerçekten bütün ruh sağlığıyla ilgili her şeyin bir travma boyutu var. DEHB'i anlamaya çalışalım. Şimdi <clears throat> DEHB'in türleri var deniyor ve bu türler arasında bir ana yani insanların kendi yakalayabileceği şeyler olarak bir depresif kaygı, genel bir duygusu DEHB'in deniyor. Ama öfkeli kaygı da olabilir, depresif öfke de olabilir. Yani depresyon, öfke ve kaygı üçü bir arada ortaya çıkabiliyor. Çünkü neden? İnsan kendi hayatını düzene sokamadığı zaman tabii ki bu bir dopamin eksikliği ve aynı zamanda çok kronik düşüşleri olduğu zaman dopamini yerine getirmek lazım bu tip insanlarda. Meditasyon gerçekten iyi bir yöntem. Aynı zamanda limbik bölge de çok fazla aktifleşip depresif bir hale de sokabiliyor insanları. Dereceleri var. Yine DEHB ne demek? Yani ön lob, frontal lob dopamin üretmiyor. Dopamin gerçekten düşük olduğu zaman insan kahve içse uyuyor. Yani kahve bile rahatlatıyor. Hani o gerginliği alıp uyumaya sevk edebiliyor. Dopamin çok düşük olduğunu hani kişi test de yaptırabilir ama bu şekilde de belirtiler oluyor. Artık kahve içince uyuyorum gibi bir şey olabiliyor. Yani kahve normal insanlardaki etkiyi göstermiyor düşük dopaminli insanlarda. Dopamin elde edilmesi çok zor bir şey değil. Çok zor bir şeymiş gibi zannediliyor. Yok konserta veriyorlar, yok ilaçlar veriyorlar. Hayır. İşin başka boyutları varsa o travma boyutlarından çıkamıyor insanlar. Ama işin dopamin boyutu çok basit. Otur meditasyon yap. 30 dakikalık meditasyonun bir dakikasında konsantre olman bile yeter. Yine dopamine odaklanalım. Dopamin ne yapıyor? İç motivasyonu sağlayan şey. Tabii ki cümleler bozuk olduğu zaman iç motivasyon olamıyor. Cümleler ne demek? Bilinçaltında belli travmalardan dolayı benim hiçbir şey yapsam da iyi yapamam zaten gibi çok negatif yetersizlik algıları olabiliyor. Ve bu yetersizlik algıları ve bu suçluluk duygusu, yani ben yeterince konsantre olamıyorum, ben yeterince düzgün bir kadın, düzgün bir adam olamıyorum, hayatımı organize edemiyorum, ben yeterince olgun değilim, yeterince sevilmiyorum, o zaman hayatta kalmaya benim hakkım yok, ben niye yaşıyorum ki? O buralara kadar gidebiliyor. Tabii ki bu cümleleri bilinçaltı düzeyde sökmek çok faydalı oluyor. İnsan kendiyle işbirliği içinde olabiliyor o zaman. Fakat dopamini de yükseltmek için meditasyon yapmak gerekiyor. Bazı insanlar yürüyerek meditasyon yapabiliyor. Aktif meditasyon deniyor buna. Bazı insanlar yoga ile bunu yapabiliyor. Bazı insanlar enstrüman çalarak bunu yapabiliyor. Yani dopamin yükseltmenin başka yolları da var. Ancak zihni susturmaya odaklı bir çaba sarf etmek, yani zihni aradan çıkarmaya çalışmak zaten hormonları yerine getiriyor. Ve eğer çok fazla negatif duyguya da kapıldıysa bazı debliler, gerçekten limbik alana da sıkışıp kalıyor insanlar. Oradaki aktivasyon çok artıyor. Ne oluyor? Depresif bir yere düşüyor bu sefer. Hani zaten hiçbir şey iyi olmaz ki falan. Hani niye yaşıyoruz ki? Neden böyle oluyor ki filan. Burada şunu anlamak lazım. Çaba sarf etmek de bir şey. Şimdi iç motivasyonu düşük olan bir insana, dopamini düşük olan bir insana, hele bir de limbik bölgesi daha çok çalışıp daha da depresif bir yerden görüyorsa, hem de depresif bir kaygıdaysa, işte o yapamayacağım, yine yapamayacağım, ne yapayım yapamayacağım ama bir yandan üzülüyor, bir yandan kaygı duyuyorsa, o zaman hele kişinin önce dopamininin düzelmesi, seviyesinin yükselmesi gerekiyor bir. İkincisi, iç motivasyon ve dopamin üretmeyen bir frontal lob kanlanmıyorsa, yani kan buraya gitmiyorsa ve sürekli negatif düşünceler üretiyorsa zihin, motivasyonsuzsa, o zaman bu insana biraz daha çalışırsan olur, işte bir emek sarf et olur gibi cümlelerle motive edemeyiz. Yani ortada bir hormonal denge bozukluğu var çünkü zihinde bir takım düşüncelerden dolayı çok negatif bir yere düşüyor. İşte bu noktada bilinçaltı düzeyde çalışmak çok önemli oluyor deblilerle. Çünkü aslında kendini daha çok zorlamak debli insanı daha da yoruyor, daha da çaresiz bir yere düşürüyor. Aslında zaten travmadan ötürü suçluluk duygusu çok yoğun olduğu için ve Yetersizlik algısı çok yoğun olduğu için oraya düşüyor. Bir, travmadan kurtarmak insanı. İki, dopamini yükseltmek için önce rahatta ve güvende davranmayı öğretmek. Yani daha çok çabalamaya çalışıyor debliler ve daha çok vicdan azabı, daha çok sıkıntı içinde, daha fazla suçluluk duygusuyla hani oturayım da hani belki yaparım o işi. Hayır, rahatlat kendini. Bilakis ne kadar rahatlatırsan o kadar dopamin yükselecek, o kadar serotonin de yükselecek. Yani kişi travmanın etkisiyle kendini çok yetersiz hissediyorsa, hiç güvende değilim, insanlar beni kınayacak, yargılayacak gibi hissediyorsa, suçluluk hissediyorsa, çocuklukta ebeveyninden kodladığı işte sen yeterince iyi bir çocuk değilsin gibi yerlere düşüyorsa, yeterince iyi yapamıyorsun şunu şunu gibi hissediyorsa, her konuda da bunu hissediyorsa o zaman tabii ki dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu artacaktır. Şöyle diyelim, yani aslında travma DEHB'in etkisini çok artıran bir şey ve DEHB'le başa çıkmak travmasıyla çok güzel çalışmış insanda kolay oluyor. Yani bir tek meditasyon yapıyorsun ve okey diyorsun ve yapıyorsun. Çünkü sende suçluluk geliştirecek bir bilinçaltı tabanda artık kalmadığı zaman, nispeten güvende hissettiğin zaman, insanları sen de yargılamayıp sen de yargılandığını düşünmediğin zaman hormonları değiştirmek daha kolay oluyor. Çünkü insanın neden dopamini düşer, neden iç motivasyon üretemiyor, düşüncesi üretilmiyor çünkü iç motivasyonun. O kadar çok travmadan ket vurulmuş ki iç motivasyon üretilmesine, sonunda artık dopamin de düşüyor. Yani bunu anlamak lazım. İnsanın düşünceleridir insanı iten aslında, değil mi? Ve o hormonları yaratan da aslında insanın düşünceleri ve duyguları. Düşünce olması lazım ki o negatif duygular aradan çekilmeli ki pozitif de bir düşünce olmalı ki o zaman insan ancak motive olabilir ve o işi, o gücü yapabilir. Tabii bir de mesela zaman algısı düşük oluyor ADHD'lilerde, DEHB'lilerde. Zaman algısı da aslında çocuklukta gelişiyor ve bazı beyin kimyaları bunu yapmaya uygun olmuyor. Neden? Donma tepkilerini bile bilinçaltı düzeyde çalışabiliyoruz. Yani bir insan sosyal ortama girdiği zaman korkup geri çekilip donuyorsa veya çok konuşuyorsa bunların bile bilinçaltında çocukluk köklerini açıp bunları bile rahatlatabiliyoruz. Yani sosyal anksiyeteyi bile rahatlatabiliyorken tabii ki zaman algısını da bilinçaltı düzeyde Katabiliyoruz insana. Yani kişi şimdiye kadar 40 yaşına kadar, 45 yaşına kadar ya da 20 yaşına kadar zaman algısı düşük olabiliyor. Ama bilinçaltı düzeyde zaman algısıyla bile çalışabiliyoruz ve hani saat kaç bilmiyorum, 2 mi 5 mi bilmiyorum diyen insanların bilinçaltı düzeyde çalışarak aslında ta hormonlarına kadar, ta beyin kimyasına kadar etki edebiliyoruz. Yani zihin plastik ve duygular ve düşüncelerle değişiyor. Yani davranışçı ekol insana zaman algısı katmaz. Ama zaman algısı olmayan insanın daha fazla çabalayarak, daha fazla düzen elde ederek bir takım alışkanlıkları kazanması sağlanır. Çünkü alışkanlıklar beyinde debli insanda da aynı, başka insanlarda da aynı. Yani bir davranış eğer 20 günü geçip alışkanlığa dönüşüyorsa o artık deb tarafından ketlenmiyor. Ama işte debli kişi de bir alışkanlığı 20 gün idare edecek iç motivasyon olmadığı için burada problem oluyor. Yoksa alışkanlıklarımız debli bile olsak yine de olabilir ve ne kadar çok alışkanlık o kadar debin dışına çıkmış oluyoruz tabii. Ama bazı konularda yine açık veriyorsa o konulara bilinçaltı düzeyde bakmak gerekiyor.